Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Köy TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yeni konu ve konukla karşınızdayız. Bugün ne işleyeceğiz? Bugün Gülgiller grubundan olan, familyasından olan, yemesi hoş, koyu bir meyvesi olan, herkesin çok iyi bildiği böğürtlen yetiştiriciliğini işleyeceğiz. Bugün farklı bir mekandayız. Farklı misafirlerimiz var. Şimdi vakit kaybetmeden yanlarına doğru gidelim. Evet, Bursa ili Kestel ilçesi Aksu Mahallesi'ndeyiz ve yanımızda yetiştiricimiz Kamil abimiz var. Ben kısaca Kamil abinin kendisini tanıtmasını rica edeceğim.
Öncelikle hoş geldiniz. Aksu Köyü'nün Tarımsal Kalkındırma Kooperatif Başkanıyım 6 yıldır. Bu dönemde köyümüzün muhtarıyım.
Kamil abi, şimdi köyümüzde genelde böğürtlen yetiştiriciliği yapılıyor.
Böğürtlen yetiştiricimiz var.
Evet. Böğürtlen anladığım kadarıyla ciddi bir gelir kaynağı da köylü için. Köyde yetiştiren çok insan var mı?
Şu an %40'ı.
%40'ı. Diğer taraftan hayvancılık ve diğer meyve gruplarım var.
Hayvancılık az, armut var, şeftali var.
Evet.
İşte bildiğiniz gibi böğürtlenimiz var.
Böğürt. Ağırlıkla böğürtlen o zaman.
Ağırlıkla böğürtlen, armut, şeftali.
Güzel.
Erik var bir de, papaz eriğimiz.
O da güzel.
O çok
O da daha çok meyve grubu var sizin köyde. Tarım yapılıyor daha çok.
tarımda var.
Evet. Şimdi şöyle diyeceğim Kamil abi. Şimdi böğürtlen ciddi bir geliri olan bir yetiştirici alanı. Bu böğürtlen yetiştiriciliğini yapacak insanlar için yetiştiriciler nasıl başlamalı? Mesela köklenmiş fideyi aldıktan sonra ne zaman dikmeli, ne zaman hasat etmeli, arada bakım yapmalı mı, neler yapmalı? Kısaca bir anlatabilir misiniz?
Biz genelde çelikten yetiştiriyoruz.
Tamam.
Çeliği toprağa takıyoruz bunu Kasım'da. Ondan sonra çelikler patladığı zaman daha ucuz, daha maliyetsiz olduğundan dolayı bir yıl o şekilde onlar uzuyor. Uzadıktan sonra Kasım'da bağlıyoruz biz bunları tele.
Tamam.
Tele bağladıktan sonra ilkbaharda başlıyoruz bakımına. Yani ilkbaharda işte dibinin temizlenmesi, ondan sonra gübre vermesi, daha sonra ilaçlama dönemi başlıyor çiçekle birlikte. Kırmızı örümcek ilacı var en önemlisi.
Ondan sonra yeni çıkan filizleri yeniden tele bağlıyoruz. Yani dağılıp dökülmesin sağa sola.
Topluyorsunuz onları.
Onları toplayıp tele bağlıyoruz.
Evet.
Ondan sonra hasada başlıyoruz.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? 1 yaşındaki bir fide ile ilk yıl hasat yapılabiliyor mu?
İlk yıl yapılmıyor.
Bir yıl atlaması gerekiyor.
Bir yıl atlaması gerekiyor.
O esnada bakımları oluyor herhalde.
Bakımlarını tabii.
O zaman şöyle bir şey mi oluyor? Mesela şimdi bu devam eden bir ticaret var burada.
Evet.
Bir hasat işlemleri var. O zaman farklı dönemlerde, farklı tarlalarda dikim olayı da oluyor o zaman herhalde.
Evet. Mesela şöyle söyleyeyim. Böğürtlen yokken daha başlamadan önce bize şey ağacımız var. Papaz eriği deriz.
Evet.
Yeşil eriğimiz var. Onunla başlıyoruz hasata ilk etapta köyümüzde.
Bu süreç böyle yaz sonuna kadar, Eylül'e kadar.
Yaz sonuna kadar en son deveci armudunda kapatıyoruz sezonu.
Anladım. Şimdi ben tekrar böğürtlene dönecek olursak. Böğürtlen 1 yaşındaki bir fide, köklenmiş bir fide oluyor herhalde.
Evet, evet, evet.
Siz çelikleri sık sık dikiyorsunuz herhalde.
Sık dikiyoruz.
Ocaklara mı dikiyorsunuz bunları?
Yok yere şey yapıyoruz, saplıyoruz.
Saplıyorsunuz. Yani ondan sonra hiç dokunmuyorsunuz o zaman.
Yok, dokunmuyoruz.
Bulunduğu yerde çıkıyor.
Bulunduğu yerden çıkıyor.
Evet.
Gözlerden patlıyor, uzuyor.
Normalde fidecilerde bunu gözlemlemiştik biz. Ocaklara sık sık dikerler, ondan sonra saksıları alırlar veya oradan söküp kış sezonunda işte nihai müşterilere satarlar diyebiliyoruz.
Evet.
Ama o ticarete çok uygun gelmiyor herhalde. Maliyet açısından biraz yüksek oluyor herhalde.
Diğer türlü maliyeti bayağı yüksek. Yani fidenin tanesi 10 TL gibi olduğu için maliyet yüksek olduğundan biz bir yıl şey yapıyoruz yani geç ürün alıyoruz ama çeliklemesini kendimiz yapıyoruz.
Evet. Daha maliyetsiz oluyor.
Daha maliyetsiz, daha maliyetsiz.
Evet. Burada ne kadarlık bir dikim alanı var Kamil abi?
Bizim bu sene 22 dönüm dikim alanı var.
22 dönüm dikim. Mesela bunları bir dönüme kaç adet şeklinde yapıyorsunuz genelde? Genelde tel yapıyorsunuz herhalde.
Evet, tel çekiyoruz.
Tellerin üzerine tel çekiyorsunuz.
Evet.
Sıra üzerinde mesela sıra arası kaç metre?
3 metre.
3 metre bırakıyorsunuz.
3 metre.
Aralara herhalde traktör de girebiliyor.
Traktör girmesi için 3 metre. Genelinde 2,5 da olabiliyor. Ama biz traktörle uğraşıyoruz. Yani baştan sona her işimizi traktöre yaptırıyoruz.
O zaman sıra üzerinde aradaki mesafeler böyle 20-30 santim, 40 santim aralıklarla fideleri dikiyorsunuz.
40 santim. 40 santim. 40 santim aralıklarla. Evet.
Yaklaşık o da hani bilmiyorum da tahmini hesabım 400-500 tane falan dikilir mi bir dönüme?
350 tane sıra başı 350 tane var benim.
350 3 he, sıraları, evet,
50 metre uzunluğu, 40 ile 350 tane falan geliyor.
anladım. Bu yöntem de güzel. Aralarına traktör girmesi de güzel.
Evet.
O zaman araları da traktörle sürülüyor herhalde. Sürülüyor mu yoksa çapa yapılıyor?
Çapa yapıyoruz, çırpı kıyma.
Rotavatörle giriyorsunuz herhalde.
Evet, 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 evet.
Bu senede kaç defa oluyor genelde?
İki sefer.
2 sefer.
İki sefer.
Bir sonbahar, bir ilkbahar şeklinde mi yoksa ilkbahardan sonra mı?
İlkbaharda genelde.
Evet.
İlkbaharda işte otlanmaması için çapa yapıyoruz.
Evet.
En sonunda biz ürün bittiği zaman bunların dallarını kesiyoruz.
Evet.
Yeni çıkan filizleri bağlıyoruz. Yere attığımız çırpıları da çırpı kıymayla geçiyoruz. Sezonu kapatıyoruz.
Anladım. Şimdi normalde hasat hangi ayda başlıyor burada?
Genelde 7. ayın 15'i.
Temmuz 15.
Temmuz 15.
Ne kadar sürüyor?
Yaklaşık 2 ay.
2 ay sürüyor. O da güzel.
2 ay sürüyor. O da yıla bağlı. Kimi yıl geç kararıyor, daha da uzayabiliyor.
Evet. Evet.
Ama genelde 1,5 ay.
Siz aynı noktaya 5 defa, 6 defa belki daha fazla sayılarda uğruyorsunuz.
15'i geçiyor.
Kızarıyor, siyahlaşıyor. Ondan sonra topluyorsunuz.
Evet. Şimdi bu ürünü bugün topladık dalından.
Evet.
Bu aynı yere 5. günü bir daha giriyoruz. Aynı yere burayın işi bitti. 5. gün sonrasında yeniden buradan başlıyoruz toplamaya.
Zaten şu anda hasat devam ediyor.
Hasat devam ediyor.
Sizin haftanın belli günleri mi hasat yapıyorsunuz yoksa her gün hasat var mı burada?
Şu an her gün başladık.
Var. Arazi büyük olduğu için farklı noktalardan farklı çıkışlar var.
Yer büyük olduğu için. Evet, her gün devam ediyoruz.
Şimdi sürgünler var kenarda. Bu sürgünleri tellere bağlıyorsunuz. Belli bir zaman sonra da herhalde sonbaharda mı bunları kesiyorsunuz?
Sonbaharda. Sonbaharda bu sene meyve verenleri kesiyoruz.
Evet.
Onları çıkartıyoruz boşa.
Tamam.
Diğer sürgünleri de gelecek yıl için anaç olarak bırakıyoruz.
Güzel.
Gelecek yıl o anaç şeylerden, sürgünlerden meyve topluyoruz.
O zaman gelecek yıl bıraktığınız o sürgünleri hangi aylarda toprağa veriyorsunuz? Kışa mı denk geliyor? Yani köklendirmek amaçlı.
Yok, bir daha köklendirme yok. Köklendirme bir yıl, bir sefer.
Bir yıl. Aldığınız sürgünleri köklendirme yapıyor musunuz?
İsteyenlere veriyoruz.
Hediye ediyorsunuz. O da güzel.
Yani isteyenlere veriyoruz.
O zaman böğürtlen yetiştiriciliği düşünen arkadaşlar Kamil abi bulabilir.
<laughs> Evet.
Evet. Ama ne zaman bulsunlar? Sonbaharda bulsunlar.
Sonbaharda.
Evet.
Sonbaharda.
Evet. Şimdi biz bayağı siyahlamalar gördük. Hasat başlamış zaten.
Evet.
Şöyle bir şey yapalım. Bir hasada geçelim.
Buyurun.
Toplaması biraz zahmetli gibi. Tek tek toplanıyor.
Tek tek toplanıyor, zahmetli.
Bir de dikenli bir bitki.
Tiken yok. Tiken yok.
Diken yok.
Tiken yok.
Dikensiz bu.
Tikensiz. Bunlarda hiç tiken yok.
Normal şartlarda hani birçok insanın başına gelmiştir. Köylere gittiğimiz zaman böyle tarla aralarına girdiğimiz zaman sağda solda çok böğürtlenler rastlarız. İnsan da herkes de toplamıştır.
Yabani onlar.
Yabani onlar. Onlar da herhalde tohumdan çıkıyor.
Yabani, evet.
Bunlar ahudududan farklı olarak tohumu içinde barındırıyor herhalde.
Genelde tohumları var da biz işte kökten çeliklendirme yapıyoruz bunları.
Evet.
Yani tohuma bırakmıyoruz.
Ama işte bunlar da bu kadar büyük değil yani.
Var tohumu.
Bak gayet gayet büyükler yani.
Evet, onlar büyük olmuyor. Evet. Bu Chester cinsi.
Chester, evet.
Bizim bu iklimimizde çok güzel gelen bir cins.
Evet.
Yağmurdan fazla korkmuyor. Yani Başka cinsler var. Yağmur yağdığında onlarda çabuk çürüme olasılığı yüksek.
Bunun dayanıklı da fazla.
Dayanıklı bu. Evet, dayanıklı.
Evet. Farklı bir çeşitte kullanıyor musunuz burada? Tek çeşit mi gidiliyor genelde köyde?
Ben tek çeşit kullanıyorum. Ben de tek çeşit var.
Chester cinsi iyi olduğu için, sağlam olduğu için, dayanıklı olduğu için bunlar çok soğuğa da dayanıklı.
Evet.
Yani
Kışın soğuk etkilemiyor.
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 Eksi 15, eksi 20 görüyor ama burada görmüyordur gerçi.
Gördüğü yıllar olabiliyor.
Bazı oluyor bazı dönemler değil mi?
Oluyor, oluyor. Ama soğuktan bugüne kadar hiç etkilenmedik.
Evet. Anladım.
Ahudutlarında var. Soğuktan etkilenme var. Biz ahududunda kendimizde olmadığı için genelde böğürtlen yetiştiricisi olduğumuz için böğürtlenle böyle bir sıkıntıyla karşılaşmadık.
Böğürtlen bitkisine, fidesine besin de veriyor musunuz? Bitki besine, gübre tarzı şeyler veriyor musunuz?
Evet, ben kara gübre, hayvan gübresi attım.
Evet.
Onun haricinde biraz da kimyasal da atabiliyoruz.
Tabii iyi tarım uygulaması babında izin verilen gübreler atılıyor tabii ki de.
Tabii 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 canım, şey değil, normal standartlarda ne uygulanması gerekiyorsa onu.
Tabii ki de. Yasak olanlar değil, iyi tarım uygulamaları kapsamında izin verilen gübreler atılıyor.
Yasak olanlar yok yok. Evet, evet, evet.
Evet.
Yani bugün bir DAP gübresi kullanıyorum. Yani öyle söyleyeyim.
Tabii.
Bu bütün Türkiye genelinde de kullanılan bir gübre.
Evet.
Ondan sonra şey de verebiliyoruz. Bu meyveye biraz daha olması için potas veriyoruz. Meyveye güzelleştiriyor, şişiriyor.
Potasyum. Evet. NPK dediğimiz zaten mineraller olmazsa verilmesi gerekenlerden zaten.
Mineraller evet olmazsa şey yapmaz.
Evet.
Bir sonrası irileşmez.
Tabii ki.
Buna tamamımızı veriyoruz yani.
Gıda ihtiyacını alması lazım bitkinin de yani.
Aynen öyle. Aynen.
Evet.
Aynen.
Şimdi biz hasada geçelim. Hasat zaten devam ediyor bir taraftan. Bir taraftan biz de toplayalım. Zorluğunu, kolaylığını biz de görelim. Ve programımız yine devam ediyor. Şimdi hasat kısmına geçelim.
Evet, Kamil abi 3,5 dakikada bu kadar topladık.
Evet.
Yaklaşık ben 85 saydım. Bilmiyorum ne kadar kilogram gelir bu 85 tane. Bayağı iri taneli, büyük taneli.
Yaklaşık 450 gram.
Evet. Yani bayağı topladık. 3,5 dakikada bir kaseye doldurduk yani.
Bayağı. Evet. Evet.
Evet. Şimdi biz görüşme yapmak için biraz da ekonomisini konuşalım. Oturalım, onu konuşalım biraz da. Abla kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<clears throat> Böğürtlen topladınız.
Evet, topladık.
Böyle çalışıyorsunuz devamlı her gün.
Evet, çalışıyoruz.
Nasıl, yorucu mu?
Yorucu tabii ki, sabah erkenden kalkıyoruz.
Kaçta başlıyorsunuz?
5.30'da başlıyoruz. 2.30'da bitiyor.
Yaz sezonu olduğu için biraz yorucu, güneşte yormasın diye erken saatlerde başlıyorsunuz.
Evet, yaz sezonu. Evet. Evet, evet, onun için çok sıcak.
Böyle günde bayağı topluyorsunuz herhalde, değil mi?
Toplanıyor ya, insanına göre toplanıyor.
Şu küçük kovalar yaklaşık 1-1,5 kilo gelebilir.
1,5. Bir, evet, evet, geliyor.
Sonra kaselere aktarıyorsunuz herhalde.
Evet.
Sonra pazara mı gidiyor? Evet.
Evet, İzmir'e gidiyor.
İzmir'e gidiyor. İşte veya soğuk hava deposuna falan gidiyor mu?
Evet. Evet, gidiyor, gidiyor, evet.
Evet. Toplananlar gidiyor.
Evet, hepsine gidiyor yani.
Evet. Emeğinize sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok çok kolay gelsin. Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Sevgili Köy TV izleyicileri, malum Kamil abiyle sohbet edelim dedik, ekonomisini konuşalım dedik ama çok umbalı çalışma var bu bahçede. Bir taraftan biliyorsunuz sürgün veren şeyler, dallar kesiliyor. Bir taraftan şeyler, fideler taşınıyor falan, meyveler taşınıyor. Biz hemen şey yapalım, arkadaşımızı uzatalım. Burada şu anda ne yapıyoruz biz burada?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, sağ olun.
Biz koltuk diyoruz buna. Güneşten kollasın diye bırakıyoruz.
Evet.
Ama zamanı gelince de koltukları kesiyoruz meyvelerin güneş alması için. Havayla alakalı kararması zaten. Ben temizliğini yapıyorum şu anda. Meyveleri meydana çıkarıyorum.
Evet. Kesilenler bulunduğu yerde kalıyor.
Kesilenler bulunduğu yerde kalıyor. Zaten kendi kendine kuruyup gidiyor aralarda.
Anladım. Anladım.
Böyle kesildikçe açılıyor şöyle. Kesip kesip açıyoruz yani.
Evet. Bütün tarla böyle yaz boyunca sürgün de veriyor.
Bütün tarlayı açıyoruz. Belli bir zamandan sonra çok sıcaklar geçtikten sonra biraz serinlemeye başlayınca hemen kesmeye başlıyoruz ondan sonra koltukları, meyveleri böyle meydana çıkarıyoruz.
Kesilmesi de gerekiyor. Evet. Evet. Çok güzel. Evet. Biz de bir iki deneme yapabiliriz o zaman.
Evet, yapabiliriz.
Evet. Ben de alayım.
Buyurun. Şunları, şu koltukları kesiyoruz böyle.
Bunu daha önce de çalıştık. Evet.
Açıyoruz meyve.
Gibi bir şey yani.
Evet, çelik almak gibi bir şey.
Evet.
Şöyle açtık.
Budama yapılıyor bir tarafta.
Budama yapılıyor. Evet, budama yapılıyor.
Evet.
Şunu alıyoruz tekrar orada.
Evet.
Açtık şöyle.
Uçta herhalde bir parça bırakıyoruz herhalde.
Meyveler zaten tabii biraz gölge olsun diye şemsiye şeklinde kalıyor üstünde.
Bir sürgünlük bir parça bırakılıyor herhalde. Evet. Evet.
Aşağıdan hava alıyor. Yukarıdan güneşi almaması gerekiyor biraz.
Evet.
Pişmesin diye. Evet, onları kesiyoruz bunları. Bunu kesiyoruz.
Evet. Yalnız şu makine çok güçlü bir makine. Çok dikkat etmek lazım.
Evet, güçlü bir makine. Evet. Sol elimizi orada kullanmıyoruz.
Evet, şuradan keselim. Evet.
Hep sağ elle kesiyoruz.
Evet. Çok. Evet. Bu böyle güzel ama bütün tarlaya bu şekilde girersen eğer ki elektrikli şarjlı bir makine olmasa herhalde daha zor olur.
Evet. Bunları açınca meyvelerimiz meydana çok zor oluyor. Evet.
Evet.
Bunlar bizim işimizi kolaylaştırıyor şu anda.
Evet. Yani makineleşme işte burada çok önemli işte.
Şarj makineler. Evet.
Tarımda makineleşme, evet, kesinlikle kullanması lazım.
Evet. Teknolojiyi kullanmak gerekiyor biraz.
Aynen. Aynen.
Kullanmazsak olmuyor çünkü bayağı bir büyük burası.
Tabii. Yani aynen.
Hemen bitmiyor yani.
Allah kolaylık versin herkese.
Teşekkür ederiz.
Evet, şöyle vereyim ben size.
Teşekkürler.
Biraz önce programımızın başında bahsetmiştik. Kamil abi dedi ki çelik alıyoruz. Çelikleri toprağa dikiyoruz. Ondan sonra da büyümelerini bekliyoruz. İşte çelik alınan bir sıradayız şu anda. Bir bölümdeyiz. Kamil abi bu çelikler ne zaman dikilmişti?
Çelikleri Kasım'da diktik.
Daha yeni dikildi yani.
Yeni yeni.
Bir yıl tamamlamadı.
Evet. Bir yıl tamamlamadı.
Şu anda bayağı meyve bile vermişler bunlar.
Çeliklerin uçlarını meyve gözlerinden biraz veriyor.
Evet.
Ama pek onları biz kopartmıyoruz. Yani küçük olduğu için kopartmıyoruz.
Anladım.
Bize bu yeni vermiş olduğu kaçaklar lazım. Bu filizler ne kadar güzel olursa seneye biz bunları anaç olarak toplayacağız. Meyve toplayacağız bunlardan.
Bunları tel sırasına alacaksınız değil mi?
Tel sırasını alacağız. Evet. Tel sırasını alacağız.
Ondan sonra önümüzdeki yıl daha insan boyunu geçecek şekilde.
Şu karşıki bahçeyi çekebilirsen şu sıralar aynı onlar gibi olacak.
Evet. O çok güzel.
Evet.
O zaman devamlı böyle takip eden tarlaları siz çoğaltma yöntemi deniyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bu böğürtlenin ömrü ne kadar Kamil abi?
15 yıla kadar hiçbir şey olmuyor. Devam ediyor.
Verimli ürün veriyor yani.
Verimli. Evet.
Yani ikinci yıldan sonra verimli.
Evet.
Yani siz bir dönümde kaç kilo alıyordunuz üründen?
Yaklaşık 1,5 ton.
1,5 ton ürün alınıyor yani.
1,5 ton.
O da.
Ortalama 1,5. Üstü de olabiliyor ama genelde 1,5.
Ama kontrollü yapılırsa, bakımları yapılırsa, yani gelip bırakıp gidersek sonra 3 ay sonra geldiğimiz zaman olmuyor.
Çok güzel bakımı olursa.
Devamlı.
Bahçeye gelmeye gerek yok ondan sonra.
Evet, tabii. Devamlı bakım istiyor.
Bakacağız. Hep bakım. Hep bakım.
Aynı çocuk nasıl, evladımız nasıl bakıyorsak aynı ona gibi bitkilere de bakmak gerekiyor yani.
Aynı. Aynı. Yani köyümüzde bazı arkadaşlarımız bu böğürtlen ürününe baktığı kadar evde çocuklarına bakmıyordur.
O ama ciddi gelir de elde ettikleri için değil mi?
Daha çok önem verdikleri. Evet, gelir elde ettiği için biraz da daha fazla önem veriyorlar.
Evet. Tabii.
Gerçekten bizim iyi bir gelir kaynağımız.
O çok güzel.
Evet.
Zaten gelir biraz sonra konuşacağız sizinle.
Evet.
Hadi o zaman geçelim diğer tarafa.
Geçelim.
Şimdi Kamil abiyle oturduk. Biraz da böğürtlenin ekonomisini konuşalım istiyoruz. Topladığımız kaseleri de önümüze aldık. Biraz önce tarttık. Kamil abinin tartı tam 500 gram geldi. Benimki 450 gram geldi. Kamil abinin eli maşallah terazi ölçüsünde tutturmuş yani. Şimdi ben Kamil abiye sormak istiyorum. Şimdi Aksu mahallesinde ne kadar böğürtlen yetiştiricisi vardır? Yaklaşık kaç aile?
Yaklaşık 25 aile.
Yaklaşık 20-25 aile.
25 aile.
Yani böyle bir dönüm ve üzeri herhalde dikim yapılan araziler bunlar değil mi?
Bir dönüm üzeri yaklaşık 30 dönüme kadar da yapanlar var.
Yapanlar var. Mesela bir ailenin geçimi için ne kadarlık bir dönüm önerirsiniz siz?
2 dönüm olduğu zaman bir aile için yeterli.
Çok rahat yeter.
Çok rahat.
Genelde bunu tabii eğer ki şimdi bu köyde muhtemelen öyledir. Gençler de bu alanla ilgileniyordur, çalışma yapıyordur. Ama Aksu köyünün dışına çıkarsak, atıyorum Balıkesir'e, Çanakkale'ye gittik. İklim olarak uygun bir iklim varsa eğer, emekli yapmak isteyebilir belki. Bir emekli için bir dönümlük bir arazi bir dönüm yeter.
Bir dönüm, bir dönüm yeterli. Bir dönümle başlayacak. Baktı çok rahat.
Eşiyle beraber yapabilirler mi?
Bir dönümü eşiyle birlikte çok rahat bir şekilde toplar, pazarlar.
Çok.
Baktı daha güzel bir gelir elde ediyor. Biraz daha çoğaltabilir.
Mesela nerelere verebilir? Siz mesela şimdi sizin bir pazarınız var burada.
Bizim var, pazarımız var.
Taze olarak bir pazara sunar herhalde. Mahalle pazarları, değil mi? İlçe pazarı, şehir pazarında.
Tabii şimdi mahalle pazarı diyelim, yani bu pazarlara çıkan pazarcılara biz bu şekilde şale kaselere koyup satıyoruz.
Evet.
Bir de sanayiciye kasa olarak veriyoruz.
Sanayici dediğimiz meyve suyu fabrikaları mı oluyor?
Şoklamacı.
Şokla. He, bu dry freeze dediğimiz, yani soğuk yöntemlerle soğutulan.
Evet. Evet, soğuk yöntemle soğutuluyor.
Evet. Evet.
Şokluyorlar. Ondan sonra onlar eksi 18'de bunu muhafaza ediyorlar. Daha sonra işte pastaneye, nereye ihtiyaç olursa gıda sektörüne dağıtıyorlar.
Gıda sektörüne daha çok gidiyor. Şimdi bu vitamin olarak da zengin bir bitki.
Evet, çok çok.
Bu ilaç sanayinde de kullanılıyor diye biliyorum. Bunu muhtemelen alan insanlar eğer soğuk hava deposunda dondurulmuş şekilde alanlar muhtemelen ilaç firmaları da vardır diye tahmin ediyorum.
Bütün firmalar bunu kullanıyor. Yani ilaçta, kozmetikte, her yerde kullanılıyor. Yani sadece gıdada değil.
Anladım. Evet. Çok alanda kullanılabiliyor.
Çok alanda kullanılıyor.
Bunun yaklaşık böyle dışarıda kalma ömrü ne kadardır? Mesela bu şekilde ben koydum masanın üzerine, kaç gün bu şekilde kalabilir?
Dış Gün kalmaz.
Bozuk. Gün kalmaz değil mi?
Gün kalmaz.
Evet. Direkt buzdolabına girmesi lazım.
Bugün topladığımızı en geç bu gece saat 10-11 gibi soğuk hava deposuna gitmesi lazım.
En kötü.
Yani bu buradan gidiyor depoya.
Anladım. Evet.
Eksi 25'te şokluyorlar.
Evet.
Şoklandıktan sonra eksi 18'e çekip daha sonra bantla ayıklamasını yapılıyor bunun.
Evet.
Ondan sonra kutulanıyor. Eksi 18'e muhafaza ediliyor.
Bu ihracata da çok giden bir ürün.
Tabii ihracat da var.
Evet.
İhracat.
Yurt içinde de tüketiliyor, yurt dışında da tüketiliyor.
Yurt içinde de çok tüketiliyor. Yurt dışı da var dediğiniz gibi.
Evet.
Sonuçta bu ürüne güzel ilacını ondan sonra bakımını yaptığımız zaman kolay kolay şöyle gördüğünüz gibi yani gayet sert, ondan sonra cıvımıyor.
Evet. Evet. Sert, evet sert. Evet. Cıvımıyor.
Bu şekilde olduğu zaman bunun pazarı her zaman açık.
Evet. Yani şimdi şunu diyeceğim. Bir dönüm yaptık. Bir dönüm yaptıktan sonra bir dönümden biraz önce demiştik 1,5 ton civarında.
Yani 1,5 ton iyi, iyi bakıldığı zaman 1,5 ton alınır.
Ben bunun bir kilosunu toptan da alıcıya, toptan alıcıya kaç liradan veriyorum?
Şu an biz 60 TL'den yani yaklaşık 1,5 dolar civarında.
1,5 dolar civarında. Evet.
Bugün gün itibariyle 7, 25, 26, 2004
20, 26 20 Temmuz. Evet. Tarihi itibariyle 60 lira.
itibariyle, tarih itibariyle 60 TL.
Bu pazarda daha yüksek satılıyor diye biliyorum.
Tabii pazarda yüksek satılıyor.
Tabii. Pazarda 100 liradan aşağı satılmaz herhalde.
100 liradan aşağı satılmaz.
Evet.
Biz toptan fiyatını söylüyoruz. Yani bizden ne kadar ürün varsa bugün 1 ton ürün çıkar, onu alır.
Anladım.
800 çıkar, 800 alır.
Evet.
Yani 2 ton da çıkabiliyor.
O zaman şöyle diyelim. Bir yetiştiricisi bir dönümden 100.000 TL'ye yakın bir gelir elde eder.
Gelir elde eder.
Evet. Bu tabii aylara yayılmış bir şekilde, 2 aya yayılmış şekilde herhalde değil mi? 2 ay boyunca toplanıyor bu.
2 ay, 2 ay ortalaması.
2 ayda bir dönümden 100.000 TL güzel. Belki bunun maliyetleri olur. Eğer ki fidesini kendin yetiştirirsen hani böyle daha maliyetsiz olabilir.
Daha maliyetsiz fidesini kendinden yaparsan bir ilaca maliyetli. Yani ilaç dışarıdan da alabilir.
Ama fideyi dışarıdan da alınabilir. Fide fiyatları şu anda 20-30 liradan belki de 10 liradan fide alınabilir herhalde köklü.
10 liradan alınabiliyor. 10 liradan.
10 liradan fide alsa çok da bir şey yapmaz. 350 tane dikse mesela 3500 lira yapar. Çok da bir maliyetli bir şey değil aslında.
Yani ya çokça değil, çokça değil.
Evet. Çünkü 6 yıl 7 yıl herhalde. Hadi 15 yıl demiştiniz siz, verimli ürün alıyor.
15 yıl ömrü var.
O çok güzel yani. O yönden. Artı ondan sonra da çelik de kendisi çoğaltacak.
15 yıl baktan sonra baktı gördü biraz verim düşüyor. Bir başka parsele yeniden dikebilir.
Tabii. Çok mantıklı bir iş.
Yani hiç diğerini bozmadan bir diğerini bahçe yapar. Ondan sonra öbür tarafı kaldırır. Yeni yetiştirdiği bahçeden devam eder toplamaya.
Evet. Şimdi Kamil abi, Aksu Mahallesi'nde yaklaşık bir sezonda ne kadar toplanıyor böğürtlen?
Yaklaşık 250 ton.
250 ton. Güzel rakam.
Evet.
Yan köyümüz vardı.
Böğürtlen yapan. Orayı da biraz önce söylemiştim.
Evet.
Orada da
Orası da 800 ve 1000 ton civarı.
o zaman Kestel ilçesinde bayağı ciddi bir rakamda böğürtlen üretimi var.
Var. Diğer köylerde de var.
Yaydığın zaman.
Sadece tabii geneline yaydığımız zaman 2000 tonun üstünde.
Oo, çok güzel.
2000 tonun üzerinde.
İşte o çok üretim var.
Yani Kestel'in köylerinde şu an 2000 tonun üzerinde böğürtlen yetiştiriciliği var.
Evet. Çok güzel. Ama ona rağmen talep var.
Talep var.
Aranıyor.
Aranıyor.
Böğürtlenin yaprağı da hani bitki çayı olarak kullanılıyor.
Evet, bilgim var ondan.
Evet.
Var, var.
Geçen bizden de istemişlerdi bunu. Böğürtlen kurutulmuş böğürtlen yaprağı istemişlerdi. Dedim ki ya meyvesi zaten var, para ediyor. Böğürtlenin hani yaprağı da mı para yapıyor demiştim.
Yaprağı da para ediyor. Defne yaprağı gibi bir değeri var.
Evet. Çok güzel yani o yönden. Yani her türlü yaprağından, meyvesinden şifa dağıtıyor.
Evet. Evet.
Kazanç sağlıyor insanlara. Gerçekten çok ciddi bir bitki. Açıkçası bütün yetiştiricilere önerebiliriz. Yapmak isteyenlere tavsiye edebiliriz. Yani siz de öneriyorsunuz ama değil mi?
Ben bu işi yapabilecek bütün insanların veya çiftçilerin, köylülerin az da olsa yapmasını öneririm.
Evet. Aslında her köyde bu rahat yapılabilir yani.
Yapılır.
Evet.
Rakım 550 olmadıktan sonra sıkıntı yok.
Evet.
550'ye kadar sıkıntı yok.
550 rakama. Yani sonuçta
550'yi geçtiği zaman kararmama olayı var. İklim sert geliyor.
güneş belki görmüyor.
Sert geldiği için kararmıyor. Bu sefer kırmızı üstünde dalında kalır.
Evet.
Ama rakımı 550'nin altında olan bütün köylerimiz yapsın.
Evet. Başka konuşmadığımız bir konu kaldı mı? Sizin söylemek istediğiniz başka bir şey var mı Kamil abi?
Şu an yok.
Yani iletmek istediğiniz bir şey var mı?
Şu an yok. Çok çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Evet. Çok sağ olun. Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Yani bizi misafir ettiniz.
Her zaman buyurun gelin.
Geldik burada beraber topladık. Ablalar toplamaya devam ediyor. Çok güzel ülke adına kazançlı bir ürün.
Evet.
Hem çiftçimize hem ülkemize katma değer sağlayacak bir ürün açıkçası. Biz de size teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sevgili Köy TV izleyicileri, bu haftaki programımız burada son bulmuştur. Köy TV'de kalın, köyde hayat var.